Toplam Kazan Ovamızda sekiz bin dönüm yağlık ay çekirdeği ekilmiştir. Üretmeye, üretenlere destek bugün bizim aklımıza geliyor değil değerli kardeşler. Nasıl bir hizmet yapabiliriz? Bunun derdindeyiz. Üreten ve üretene destek olan belediyeyiz. Ama sonuçta çiftçilerimiz burada ya. Sonuçta tarlalarımız bakın bereketli mahsulleri bize ver.
Hayırlı, bereketli günler diliyorum.
Yılı içerisinde de bu benim hedefim, bu benim idealim. Kahraman köylere doğalgazı hep beraber biz getirdik diyeceğiz. Bu mutluluk değil mi? Yarın bu koltuğa gelecek olanlarındır. Biz onların emanetçisiyiz. Mahkeme kadıya mülk değil.
Ve bugün hamdolsun müşahede ettiğimiz bu hasat şenliğiyle de, hasat bayramıyla da Kahramankazan Belediye'miz Tarım Orman Bakanlığımızla işbirliği içerisinde bir yerel belediyecilik, bir tarım belediyeciliği örneği gösteriyor. Yani
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ay çekirdeği hasadı münasebetiyle bir araya geldik. Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Bugün gerçekleştireceğimiz hasadımızı çiftçilerimiz için bereketli ihsan eyle. Birlik ve beraberlik içerisinde asırlardır bu memlekette yaşadığımız gibi yine birlik ve beraberlik içerisinde ve Allah rızası için El Fatiha.
Bu sene e, Ziraat Odamızla birlikte, çiftçilerimizle birlikte, kaymakamlığımız, tarım müdürlüğümüzle birlikte ortak bir çalışmaya imza attık. Neydi o? Kazanova'mızda ürün değişimini sağlayabilmek için tam sekiz bin dönüm araziye yağlık ay çekirdeği ektirdik. Bu ilk defa oluyor Kahramankazan'da. Hamdolsun ürünlerimiz, hasadımız o kadar bereketli oldu. Normal e, yağ oranından yüzde on, yüzde on beş daha fazla verim verdi Kahramankazan Ovası. E, ve bu da tabii üretilen her ay çekirdeği, yağlık ay çekirdeği ülke ekonomisine bir katkı demek. Ben bu projemize emek veren herkese teşekkür ediyorum. Devletimiz vatandaşımızın tüm imkanlarıyla yanında olmaya devam ediyor. Tarımsal üretim konusunda tüm Türkiye'de gerçekten öncü ve örnek projeleri Kahramankazan'da hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Ya işte başkanım yarım tabla gitti. Bütün gelmedi.
Ee, şu an için dekoltesi çok yüksek. Ee, bizim bir projemiz vardı. Belediye başkanımız bize hep bir projeyle gelin, hep destekleyeyim diyordu. Biz de kazanı sapsarı yapalım dedik. Bu projeyle gittik. E, tohumumuzu verdi. Kazanı sapsarı yaptık. Kahramankazan çiftçisine hayırlı olsun diliyorum.
Yani kaçak değil. Yok kurtarırız.